O zaman.
Hadi bakalım. Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza.
Hello.
Ben Değişik Bir.
Ben Değişik 2.
Ay ne yapıyoruz Onat Bey?
Değişik tostları deniyoruz.
Ay mukbang mı?
Evet, mukbanglı.
Ay mukbangda bir de ne yapıyoruz? Yuva yıkıyoruz. Tövbe estağfurullah haşa.
Bugün bir şeyler olacak arkadaş.
Hiçbir şey olmasa da bugün kesin bir şey olacak yani. Defterleri. O iddia edilen nude'lar nerede?
Konuya uygun çift kaşar.
Böyle ortalayana böyle koyarlar. Ben de senin adına ben de utanç içindeyim. Hadi bakalım.
Oo. Önce karizmalı bir erkektim. Şu an ne ara abaza oldum.
<laughs> Özel.
Beyaz kalp atmış. Kim bu? Bir de yeşil kalp atmış. Keremcim.
Şöyle tosta mı?
Ben başlayabiliyor muyum bu sırada? Evet.
Bir saniye.
Aa, abi salam bana bakıyor oradan ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Onat Bey, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ah, büfe dostu söyle.
Hayır abi. Bizim çocukluğumuzda bir büfe tostu vardı. Allah belanı versin. Uzunluğu böyleydi, kalınlığı böyleydi.
Aynen.
Onu bir yerdin yani 3 saat tutardı.
Ve şey olurdu böyle, tuttuğun yer vıcık vıcık yağ olurdu. Dışı yağ, içi yağ.
Ya aynen margarin sürerler falan.
Aynen. Margarin 5 günlük 6 günlük kalmış aşkım.
<laughs> Muhtemelen kokmuş artık.
<laughs> Baya. Aynen.
İneğin şeyi geliyor, kokusu geliyor margarinden.
Bundan önceki tostun artıkları üzerine yapışmış. <laughs> Valla midem öyle bir bağırıyor ki şu an. Onat yeter diyor. Saat kaç oldu diyor. Hadi bir kahvaltı et diyor.
Bence çok ince olmuş. Çok incelmiş.
Göreceğiz.
Zaten dışarıdaki her porsiyon böyle. Biz geçen gün Onat Bey'le yine canımız fast food çekti, affedersiniz.
Hı-hı.
Bir yerde şey yedik şimdi reklam olmasın.
Affedersiniz ne kadar aşkım? Çük kadar.
Hani hamburger ekmeği Onat Bey'in avucu kadar bile değildi, Allah canımı alsın yani. İçine de bıncık kadar bir et koymuşlar. Her şey küçük.
Ve hayatımda ilk defa Aslı ne dedi biliyor musun? Doymadım dedi. İlk defa hayatımda.
Doymadım. Doymadım.
Genelde ben yerim ya artıklarını aşkım.
Nereden başlayacaksın?
Bundan. Bu bana bakıyor çünkü.
Bayağı karışık bir şey.
Nere bu? Patates var.
O yengenmiş.
Senin yengen aşkım. Nereden geliyor yengen acaba? Yengem.
Yenge. Yeni gelinden geliyor. Yeni gelin gelin. Yengen.
Hakikaten mi?
Ben de bundan alam. Bu da Ayvalık. Bu da Ayvalık. Şey, Ayvalık bu kadar ince olur mu? Bilenler yoruma. Bilenler yoruma. Ayvalık bu kadar ince olur mu? Olmaz. Ayvalık'ı bir yersin her yerden fışkırır.
Aşkım yengen güzelmiş. Yenge de şeydir ya, hani ayıp olmasın diye yenge dersin hemen evlendikten sonra.
Hı hı.
Aslında o senin ablandır.
Hı hı.
Abla gibi yaklaşıyorsundur. Ama enişte varken yenge.
Bazı yengeler bozulur yenge lafına, biliyor musun?
Hadi ya.
Ben dış kapının mandalı mıyım abla de der mesela. Bazı yengelerde böyle tripler var.
Aynen aileden değilsin anlamında yenge değil mi o?
Hı hı.
Aşkım bayağı iyiymiş bu ya.
Çok iyi.
Bundan önceki lafımı geri alıyorum ben.
Çok iyi.
Hadi başlayalım.
Hı.
Böyle yapalım mı?
Hı.
3 tane ben, 3 tane sen oku.
Tamam.
Sevgilimin DM'lerini okuyorum. Eski sevgilimin.
Eski sevgilim yeni kocam. Birbirimizin DM'lerini patlatacağız. Benim
Sanki hiç patlatmıyormuşuz gibi, evde sanki gizli gizli hiç bakmıyormuşuz gibi yapacağız bunu.
bir şey söyleyeyim mi? Allah belamı versin senin telefonunu karıştırdıysam.
Aşk en büyük yalan.
Ara ara derleniyor Aslı. Ver bir telefonunu diyor böyle. Kaş kalkıyor.
Demek ki o gün Onat'ın götü başı oynamış. Bir şeylerden kıllanmışım ki dur yere ben niye ver bir telefonu diyeyim. Ama ben yemin billah vallahi senin telefonuna baktıysam. Vallahi billahi bakmadım hiç.
Çıplak fotoğrafları da mı görmedin hiç?
<laughs> Bütün iştahım kaçtı. Bir şey söyleyeceğim. Evli bir adama çıplak fotoğraf atan kadın kaltaktır.
Evli bir adam olduğunu belki bilmiyordur aşkım. Çıplak bedeni zaten sergiliyordur o.
Evli olmadım
Sergi alanına gitmiş, ben de şeylerden biriyimdir böyle. Fularlı, entel amcalardan biriyimdir. O sırada böyle elimi tam çıkarmışken şurada yüzümü görüyordur falan. O da ben parmağımı içeri doğru almıyorsam.
boş yapıyor. Şöyle bir şey var. Kardeşim bizim evli olmadığımızı biz salak olmak lazım. Mesela Instagram'ını stalklayıp senin evli olmadığını bilmemesi diye bir şey söz konusu bile değil. Yalan konuşmayın.
Aslı'nın kocası yazacağım oraya.
Onu ama. O kuru.
Aşağıda not. Nude atmayın.
Neden? Siz salak mısınız? Nude atmayın. Yani nereden çıkacağı belli mi olur? Manyak mısınız tanımadığınız insanlara ya? Yavrum.
Geçen bir kız nude atmışlar şimdi. Ekran kaydı aldım çünkü şey sana atsa inanmayacaksın oğlum.
Oha.
Mahkemede delil olarak kullanmam lazım.
Ne diye attın? Bana şey atıyorlar.
Sonra ben de ekran kaydı aldım. Ekran niye ekran kaydı alıyorsun diye bir de böyle bir şeyle sordu böyle. Şnalı fişleri sordu tekrar.
Aç bakayım. Aç bir gerekeni yapayım ben.
Ben açmıyorum. Sevgilim diyenlere baktım. Sen bulacaksın onu oradan.
Peki ben bu kızın mesajına şöyle bir caps atabilir miyim?
Atabilirsin.
Aç lan.
Ama o da sana cevap verir muhtemelen.
Vallahi onun cevapları genelde <laughs> belli yani. Biz okeyiz yani.
Nude atmak estetik değil bence.
Ya nasıl poz verdiğine göre değişir.
Ya tamam, bence o kadar estetik varlıklar değiliz ya. Kadınlar olarak, erkekler olarak da. Fitness'e gitmiş abilerim, ablalarım olarak da söylüyorum. Yok abi değiliz o kadar.
Tartışılır. Yani şöyle bir şey. Sydney Sweeney bana nude atsa en çirkin açıda en çirkin toplu hali bile olsa ben fark etmez.
Hı hı.
Sydney Sweeney.
Tam da şu an herhangi bir Twitter'ın gizli sayfalarından herhangi bir kadın daha seksi poz verebiliyorken, bizim böyle bir geniş skalaya erişimimiz varken senin şeyine mi kaldık affedersin yani?
Verebiliyor. Doğru. Seçenek çok. Evet. Kendinizi şey zannediyor. Ego var orada, anladın mı?
Hı hı.
Yani sana kendi vücudumu bahşediyorum.
Evet.
Başına koy falan gibi bir şey yani.
Bir de şey de var tabii, sevgililik zamanlarında falan oluyor. Hak edersen bunu kazanırsın şeklinde bir...
Upse. Upse.
<laughs> Bak başka göğüslere başka popolara gitme imajı da var orada.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sen niye telefonunu açmayı geciktiriyorsun?
Aşkım Face ID'm var.
Tost bitti.
Face ID'mi kullanmadan açamam telefonu, özür dilerim.
Tost bitti. <laughs> Şey diyormuş değil mi? Senin bir yüzün var mıydı falan.
Kimden başlıyoruz? 3 tane sen, 3 tane ben.
<laughs> Tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Hepsini okumak yok. 3 tane seçeceksin.
Tamam canım.
Yani hepsine izin vermem.
Zaten bir şey söyleyeyim mi? Sen benim hepsini okuyamazsın. Çünkü benim çok var. Aç bakalım canım defterlerini. Kapandı bendeki aşk defterleri.
Benden başlıyoruz bebiş.
Ya ne? Ya ne? Sen hangisinden yemiştin lan?
Şundan, yengenden.
Ben bunu yiyeceğim o zaman.
Yengen.
O benim, onu elleme, ben buna devam ediyorum.
Tamam deneyelim. O ne?
Çift kaşarlı. Al.
Tamam, çift kaşarlı istiyorum ben de.
Al.
Konuya uygun çift kaşar, nude kaşar.
<laughs> Şöyle bir...
Aşkım son bir mesaj gelmiş, bir baksaydın ya.
Allah Allah, Allah Allah.
İclal'i tanıyorsun tabii, bizim OBD'den olduğu için.
Onun hakkını kullanmam. İclal bizim çocuğumuz. Aşağılara kaydırıyorum.
Şöyle seksi kız isimlerinden birine bakalım.
Hı hı.
İsmini okuyayım mı okumayayım mı?
Başlangıçta kadın açma, erkek aç biraz ya.
Beni daha tedirgin etmesi.
<laughs> Nude, nude.
<laughs> Bunu açtım. İsmini soy ismini söylemeyeyim ama.
Tamam söyleme.
Ben terbiyemi bozmayayım de.
Lazım değil. İsmi lazım değil Şahincim.
Abim. Abim diye girdiğinden hiç masum devam edecek zannetmeyin.
Abi deme lazım olur.
Abim bu karizmanla kadınları değil erkekleri de etkiliyorsun. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Bunu bilmem güzel oldu Şahincim. Teşekkür ederim.
Ne yapayım ben senin için Şahin?
Peki senin cinsel yönelimin erkeklere ise bunu bilmem bende ayrı bir şey uyandırmalı mı Şahincim?
Şahin'cim öncelikle benim kocam kendisi. Bence de karizmatik bir insan.
<laughs>
Ama ayağını denk alacaksın. Tamam mı yavrum?
Hı hı.
Böyle şey yani. Abim şahsen ben sana düşüyorum.
Çok yüksekten düşme Şahin, tutamazlar sonra.
Çift kaşarlı tostu değil mi bunlara?
<laughs>
Devam edeyim. İki hakkım daha var biliyorsunuz.
Seni böyle kırarım Şahin.
Artık kadın açacağım. Mesela Müge Hanım'a bakalım ne demiş Müge Hanım. Müge ismindeki kızlar beni korktu. Güzel olur Mügeler. Ha canım. Ya ablam. Canım geçen gün MasterChef'te pide çekmişti. Kocamı pide almaya göndermiştim. Story atmış da.
Bak benim üzerimden seni övüyorlar ama.
Sağ olsun. İşte hanımcılık bey deyip böyle yapmış.
Hanımcılık. İşte Aslı Hanım'ın güzel kocası. İsmi neydi abi? Ha Onat, pardon, tamam. Aslı ablayı bu arada çok seviyorum.
Mügeciğim.
Aslı ablayı lütfen benim için öp. Mesajlarından bir tanesi bu aşkım.
Allah razı olsun Mügeciğim. Devam ediyorum. Şahin görüyor musun sen?
<laughs> Instagram profilimi Aslı'nın kocası yapsam aşkım.
Sana görüyor musun Şahin? <laughs> Sana bir söyleyle geleyim mi?
Muhtemelen tutacak yani. Hı-hı.
Evli erkeklere daha çok şey yapılıyormuş.
Cazibe biliyorum.
Hı hı.
Neden acaba? Koruyucu, kollayıcı, iyi öpüşen, iyi yiyişen, iyi tost yiyen.
Hem cinsinden iyi tedavi şey almış, onay almış.
Son hakkım sonra bende. Açtım bir kere, açtım bir kere.
Pofuduk kedi deyince korktum. Ama günahını almışım ablam.
Ama içinde göt göt kelimesi geçiyor.
Hedefimiz götüm götüm 100.000'e. <laughs> Evet ablam doğru, hedefimiz. Bırak o tostu. Bu kanala neden bir plaket gelmesin? Neden bir 100.000 plaketi biz evimizin salonuna komşularımızı çatır çatır çatlatacak bir 100.000 plaketi asmayalım? Abone oldunuz mu? Aşağıda geldi. Tıklayın, elleyin. Pışkutu yapın onu. Pıncırın, parmaklarınızla pıncırın abone ol tuşunu, tamam mı? Kurban olayım size. Bize bir destek. Bu familyaya bir destek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seray'a mı baksam? Bir Seray beni bir güzel bir kız. Güzel bir kız.
Ya bak nasıl bitirmiş kız. Sen busun abim yazmış.
Ama bir dakika, önce demiş ki bu kullanıcı adı ne? Aşırı iyi olmuş demiş. Hemen kocamın kullanıcı adını değiştirdiğini mi fark ettin yoksa?
Tabii ki. Abisiyim lan, fark edecek tabii. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim, kızmadım kızmadım. Bitti mi benim haklarım?
Hı hı.
Sıra bende.
Böyle olmaz ki ya. Bir şey yok ki. Bir şey olmadı ki. Nude'lar nerede? O iddia edilen nude'lar nerede? Bir şey söyleyeyim mi sana?
Sen bulamadıysan.
Sana bence nude gelmedi. Sen dikkat çekmek için atıyorsun.
Bana da nude olabilir ya. Hayır ya. Bana da.
Yemin ediyorum sen dikkat çekmek için yalan atıyorsun.
Bana da nude gelmeli.
Vallahi billahi.
Bana niye nude atmıyorsunuz?
Vallahi.
Nude atın bana. Hazır mıyız?
Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ıma çok şükür. Allah'ıma çok şükür. Korkum yok.
İstekler. Tıkla.
Korkum yok. İstekler mi?
Açelya, Cemre, Gökçe, Ayşenur, Fazilet. Bunlar açılmaya gerek olmayan isimler.
Yani ben kadınlardan da benden hoşlanıyor ama bilmiyor cahil.
Hasancım.
Hasancım ablam.
Seni yeni keşfettim. Senin bağımlınım.
Kardeşim çocuk o anlamda söylememiş.
İnanılmazsın.
Sağ ol ablam.
Mizah anlayışına bayılıyorum. Ha, sonra güzel toparmış.
Sağ ol.
Sponsor video olmanıza sevindim.
Allah razı olsun ablam. Sağ ol. Sağ ol. Çok şükür.
Onat abiyle aynı üniversitede aynı bölümü okuduğumu keşfettim.
Aa!
Yavrum ben seni niye tanımıyorum? Çünkü benden sonra okumuşsun çünkü.
Miçi miçi. Aa, küçük de oğlum sen. <laughs> Onat Bey ya. 40'a merdiven dayamışsınız. Ben seni niye tanımıyorum? Genç çocuklar buna. Yakışıklı genç çocuklar. Sağ ol ablam. Allah razı olsun.
Hepiniz çok tatlısınız. Güzel, tamam. Bizdensin.
Hı hı.
ARO kardeş. Hadi bakalım.
Zaten benim korkum yok. Korkum yok. İstekler mi?
Ben seni üzerim dediler Timur. Neyse abla diye başlamış ya.
Hı hı.
Abla seni üzerimci insanları konuşabilir misiniz? İblisin akrabaları sanki bana vesvese vereceklermiş. Tamam geçtim.
Bana dert yanar da benim sevenlerim dert yanmış çocuk.
Sıkıcı.
Şöyle bir teori geldi. Şöyle bir şu sebepten sana nude atıyor olabilirler mi?
Beni deniyorlar.
Aynen. Benim için çünkü Onat biraz fikirleri falan geniş ya Onat'ın. Karakteri Gonateus Gavateus ya çakma.
Mateus Galateus.
O yüzden acaba diyorum böyle hani Aslı abla biz denedik sıkıntı yok devam edebilirsin korkma üzülme tarzı bir şeyi bacılarım benim için mi yapayım acaba? Acaba. Bir de attığı kişinin kendi vücudu olduğunu bilemezsin ki.
Tabii.
Gider Pinterest'te Google'a nude yazar bir tane atar.
Bir dakika yazayım. Bir de farklı açıdan gönder bakayım sen.
<laughs>
<laughs> Tam göremedim de.
Komik değil.
Evet komik değil.
Cevap vermeni istemiyorum. Onat'ın bana metrobüste resmi atıldı. Onat abi şu reels'i beğenmiş diye bana beğendiği reels'ler atıldı bu zamana kadar.
Ney?
Yemin billah olsun. Senin karbon ayak izin bana bildiri olarak geliyor senin.
Ulan ona da mı dikkat edeceğim?
Yemin ediyorum sana hareketlerine dikkat et.
Wow.
Vallahi billahi atıyorlar kızlar bana haber veriyorlar. Allah razı olsun.
Wow. Bakalım sıra sende.
Aşağılara gidelim mi? Gizli dosyalara, eski dosyalara.
Ne kadar geçmişe gidersen o kadar pişman olursun aşkım.
Sarı civciv. Sarı civciv. Bir bakayım, bakayım.
Tüylerin ne kadar kıvrıkmış.
Sarı. Onat abi ne desem diye düşündüm ama kendimi her seferinde saygısız gibi hissettim. Aa günah. Estağfurullah. Bu yüzden görüldü atmak yerine sessizce sustuğumu belirtiyorum.
Bunu ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Çocuk çekmiştim ya, bizim klinikteki Bayis ablanın çok tatlı bir şey var.
He.
Torunu var, onu çekmiştim. Onunla oyun oynuyorduk.
He.
Aslı ablayla yapın abi diye bir şey geldi.
Ne yapın diyor?
Çocuk yapın.
Çocuk. <laughs> Ben içerik çekin, şunu çekin falan dedi sen. Hayatım dur daha bir iki senemiz var.
Ben ne demişim? Tarifi ver yapalım demişim.
Bir laf vardır, ben çok severim. Öyle ortalayana böyle koyarlar. Sen şimdi böyle ortaladın. Bu sana dese ki şimdi abi işte şöyle yapacağım böyle. Hoş mu? Hoş mu?
Değil.
Sadece bunu soruyorum.
Utanç içindeyim.
He, ben de senin adına ben de utanç içindeyim hayatım. Aslı diye biri. Bakalım.
Adaş. Genelde böyle şeyler adaş olur.
Aa, Onat abi nasılsın? Bir dakika, bu nasıl bir diyalog ya? Onat abi nasılsın? Bu da diyor ki sağ ol canım, sen nasılsın? İyiyim ben de, Aslı abla nasıl? Bu şey bayramlaşmada zorla annem teyzeme telefonu vermiş gibi bir şey ya. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? İyi ya. Anneler giller ne yapıyor? Onat abim be, hafta sonu ünü sınavım var. Haftaya hafta içi poliklinikte misin? Siz benim kocayı iyice hazır rapor, bedava ilaç reçete şeyine çevirdiniz be. Sen ne demişsin? Evet evet demiş, bir de çalıştığı günleri söylemiş. Allah'ım ya Rabbim ya, yiyeceğim sizi ya. Ecrin, ikisine de basmıyor muyduk demiş sana Onat'cığım. Neye basıyor?
Anket şık aşkım ya. Allah Allah. İki ankete de basalım anlamında.
Hadi bakalım.
Oo.
Ayşe Nur. Onat Bey, karizmanıza hayranız.
Eyvallah.
Evet eyvallah demiş cevabı. <laughs> Var eyvallah, yeni gördüm ya. Ne demek? 3 kalp.
Kırmızı kalp hem de.
Ve Neredin sen?
Canımsın. Canımsın.
Ha? Neredin sen? El aleme öpücük atma, ekran önünde beni şiddete başvurdurtmak zorunda. Ayşe Nurcuğum abi dediğin için uzatmıyorum ama burada Aslı ablaya bir selam göremiyorum. Aslı ablaya bir öpücük göremiyorum. Kırmızı kalp 3 tane Onat Bey var, Aslı ablaya bir tane bile göremedim 3 tane kalpten. Ayşenur evet.
Kalp dediğin kırmızı olur aşkım ya.
Sen beni anladın.
Böyle kasıyorlar turuncu kalp, mor kalp atayım da. Sanki ben senin sevgilinim oğlum.
Kardeşim sana karizmana hayranız deyip benim adımı hiç geçirmeyip 3 tane kalp atmış. Ben buna bakarım.
Atabilirim. Ben ünlü bir bireyim. Kıskandınız mı? Ben bir de karizması olan bir ünlü bireyim yani.
Ayşe...
Bak şu an duruşuma bak. Karizma elime bak. Bir tane karizmam var zaten. Onu da benden almayın arkadaş.
Yani böyle şeyler yazıyorsunuz, götü kalkıyor bununla.
Yakışıklı değilim, seksi değilim. Bir tane karizmam var ya. Bırakın da o bende kalsın ya.
Kapat şunu yeter. Kapat, daha bakmayacağım. Salağa bak. Hemen götü kalkmış, hemen götü kalkmış. Buna nude atsalar zaten bu ne olacak bilmiyorum.
Ay nutları görsen senin tepkin ne olacak? Afiyet olsun canım. Evet hanımefendi, sıra sende.
Buyurun. Buyurun.
Dum dum tudum dum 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 dum.
Farkındaysanız çok sakin ve rahat.
Yarencim ne demiş? Abla biz de darlayalım.
Kime?
Ha, P Queen'i darla demiş.
Darla darla bize gelsin. Bir Queen abla. Bir Queen benden küçük ve ben onu abla diyor olabilir miyim?
Olabilir.
Olabilir.
Büyük gözüküyor ama.
Ben 30 yaşındayım. P Queen kaç yaşında çocuklar? Yorumlara bir yazın kurban olayım.
Egecim senden bahsetmiş ama tatlı bir şey de bahsetmiş galiba.
Canım, ablam.
Özgür Malkoç kim aşkım? Bu hıyar kim?
<laughs> Boş ver ya salağa, bana aşık.
Bu hıyar kim aşkım? İrem Bige Yasmin, Elfin Sude, Sude bizim Sude, Elif Özge, Bela bizim Bela. Aha Volkan, erkek ismi yakaladım. Ya Rabbim sana şükürler olsun. Ha şey yazmış lan.
Ya sponsor aldık diye diyor be.
Sponsor yazmış.
Tövbe estağfurullah dedim. Ben de beklemiyordum lan. Ne oluyor dedim lan.
Hepsi senin mi abla?
Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey anlatabilir miyim hızlıca?
Tabii ki.
Bana bir kere şöyle bir şey gelmişti. Kurban olayım kocanı boşa da benden evlen. Ay, ismine bir baktım. Kapalı bir kızcağızımız. <laughs> Tamam ablam.
O da üsturuplu yazmış yani. Evlen. Aslında ben seni emçiririm yazmak istemiş de ayıp olmasın diye.
Tabii tabii. Kimse beni eskortu yapmak istemiyor. Herkes nikahına, beni nikahlı karılığa yakıştırıyor herkes beni.
<laughs>
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bana katlandığınız için teşekkür ederim abla. Hı?
Estağfurullah kardeşim, ne demek ya?
Oğlum amma mesajım var, bu ne ya? Kaan'cım.
Ünlüydün değil mi sen? Allah'ım ünlüydün.
Kırmızı kalp 3 tane. Aslı abla selam. Karşıma TikTok'ta çıktın. Videolarının hayranıyım. Öykü abla da muazzam bir karakter. Onat abinin abazalıklarına bayılıyorum. Abazalık. Biraz önce karizmalı bir erkektim. Şu an ne ara abaza oldum?
Bunlar gerçekler. Bunlar gerçekler.
Umarım 100K olursunuz. Sizden seks hikayesi bekliyorum. Beklersin.
Seks hikayesi ne oğlum?
Bak içinde seks yazmış.
Ablam.
3 tane kalp atmış ve sana mesaj atmış DM.
Seks hikayesi ne hayatım?
Ama o kadar tatlı yazmışsın ki kızamıyorum ya.
Hikayesi ne oğlum? Nasıl çekeceğiz onu? Manyak. Olabilecek şeyler isteyin.
Oha, Aslı abla mesajıma cevap verdi. <gasps> Çıldıracağım.
Bunlar anlamaz. Bu öküz.
Tam bu okey bak, buraya kadar güzel. Sonraki mesaj. Ablam nereye kaçtın öyle? Sahiplenmiş seni aşkım.
Tabii tabii. Bir de şey var mesela. Geç cevap verdin ya da cevap vermedin, hemen fırçanı çakıyorlar yani.
Anında. Tam bir sinsi.
Ay yok, o şey MasterChef'te bir adını veremeyeceğim bir yarışmacı hakkında dedikodu yapıyorduk da.
Oğlum siz bayağı dedikodu yapıyorsunuz DM'dekilerle. Edalar, Tahsinler gırla burada.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben cevap verdiğim kişilere çok sınırı aşmadıkları sürece çok eğlenerek cevap veriyorum. Hani cevap vereyim de beni takipten çıkmasınlar diye yapmıyorum. Arkadaş gibi eğleniyorum onlarla. Sohbet yazışıyorum yani. Sadece hani bokunu çıkaran olursa sessiz alıyorum. Bir daha yazmıyorum. Ama böyle usturuplu konuştum. O kadar çok onlar kendilerini biliyor. İşte ben Onat bakar mısın? Bembeyaz oldu hep tabaklar.
Gerçekten o bayağı yedik ha.
Yedik lan hepsini.
Hadi yine iyisin aşkım. Bir şeyini yakalamadım.
Bir şey yok.
Yani silmediysen yakalamadım yani.
Allah'ım gibi.
Aha Emre. Abla öyle bir poz vermişsin ki mezun öğrenci öğretmeni yemeğe çıkarmış gibi duruyor.
Sağ ol ablam.
Mesajları var oğlum. Sevgili misin lan sen?
Değil mi?
Sürekli günaydın mesaj atıyorsun.
Yazarlar, yazar. Allah razı olsun. Günaydın yazarlar, iyi geceler yazarlar, bana yazarlar kardeşlerim.
Abi gerçekten ne kadar kız var burada ya.
Ne zannediyorsun oğlum?
Oğlum ben erkek arıyorum ama şu an.
Kanka bendeki eril enerjiyle bana yani...
Aha buldum. Efe. Video göndermiş hem de.
Ne yolladın Efe?
Ha, MasterChef videosuymuş ya.
Master'dan abla bunu kaçırma diye atıyorlar ya. Farkındaysanız karakterlerimiz DM'lere de yansımış. Bende hiçbir şey yok Allah'ıma bin şükür. Onat Bey'i gördünüz. Nude'lar bir şeyler. O nude'ları da açmadı farkındaysanız. O yüzden buraya koyamıyorum.
Ben de şeyim şimdi. Ben de sonuçta yaşlanıyorum. Bana da nude gelmesi beni de bir şey yapan bir şey. Yani demek ki hala talep ediliyorum, anladın mı?
Bak ben senin gururunu kırmak istemem.
<laughs> Böyle bir cümleye başlanır mı?
Ama bence gerçekten
Şimdi ben senin ağzına sıçacağım ve sen hiçbir şey söylemeyeceksin.
benim tayfa seni denemek için nude atmış.
Olabilir.
Bence. Ben seni asla kırmak istemem. Bence hala yakışıklı bir bireysin.
Abla Güno. Beğeni ne abla ya? Ben yoksa toksik fanı değil miyim? Şiir mi yazam oğlum sana diye <laughs> cevap vermişsin. Senin cevapların da olay.
Bir günaydın soru işareti.
Şimdi ben şiir mi yazam oğlum sana yazmakta haksız mıyım?
Çok haklısın.
Bir şey yazmış, kalp koymuşum. Demek ki yolda yürüyorum, işim gücüm var. Abla bir tek kalp mi? Ne yapayım aşkım sana? Ara FaceTime'la her gün o bayramlaşalım gibi konuşalım anasını satayım. Ben annemi aramıyorum her gün.
Caner sana 3 tane alev atmış aşkım.
Aşkım alev attığı fotoğrafta yani fotoğrafımız öpüştük öpüşeceğiz gibi bir fotoğraf yani.
Ha, tamam. Bizim. Tamam, Caner'le değil.
Bize atmış alevi.
Senle ben.
Boş yapma, boş yapma.
Caner'le sen değil. Duy sesimi Aslı diye sürekli bağıran biri var.
Var öyleler var evet. Allah hiçbir şeyden korkum yok. Yine alnımın akıyla çıktığım bir video be.
Son bir tane daha açıyorum. Kaptırdım.
Tamam zaten sen 7-8 tane açtın abi. 3 dedik 7. Bütün özelim.
Beyaz kalp atmış. Kim bu? Bir de yeşil kalp atmış. Keremcim. Abla Kızılcık şerbeti ne zaman? Tamam Kerem bizdensin.
Tamam ya Kerem bizden ya.
Lokma falan dağıtacak mısın Aslı yazmış.
Niye lokma dağıtacağım lan ben?
Fitness'ta bir fotoğrafı olan Tufan.
Kardeşim Tufan'ın profil fotoğrafına ben karışamam. Fitness'ta da atar, havuzda da atar yani. Tufan'ın orada bana fitness'ta <laughs> fotoğraf atmaması önemli. Senden razıyım.
Teşekkür ederim. Bundan sonra demek ki uçana kaçana yapan bir Abaza Onat abi yok değil mi ortada?
Ne demek ki bundan sonra? <laughs> Yok.
Teşekkür ederim.
Benden razı olmama ihtimali yok zaten.
Yani bir şüphelenmedim değil. Böyle bir küçük şeyler gördüm ama açmadım. Neyse ben onlara evde ayrıca bakacağım. Bu gece sen ve uyu. Bizim operasyonumuz olacak bir tane daha.
<laughs> Evde bakma falan yok. Kötü örnek olma.
Tamam.
Bunlar özelimizdir yani.
Tabii tabii. Herkesin kendi özeli.
Evet.
Neyse. Ancak böyle video çekerseniz açabilirsiniz.
500.
1000. Ne o?
600. Kurban şeyi yapmıyoruz. <laughs> 10 dakika böyle.
<laughs> Beğeni.
Ver.
Kaç beğeni gelirse videoya.
Ver. Ver artık. Ver hadi. Mübarek gün. Mübarek. Mübarek gün. Hadi geçmiş olsun.
Kapattık.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Piki
Bize vlog fikirleri vermeyi unutmayın.
Evet. Çünkü
DM'lerinizi okuyun dediniz. Hemen çektik. Mukbang yapın dediniz. Mukbang'ı çok güzel izlediniz. Teşekkür ediyoruz. Hemen mukbang yapıştırdık.
yapıştırdık. Ama biraz vlog çekmemiz lazım ya.
Evet hadi biraz haftaya vlog koyalım artık.
Böyle gezesim var abi.
Benim de haftaya vlog koyalım. Challenge'lı böyle değişik bir vlog yapalım ya da günlük vlog yapalım.
Aa olur.
Haftaya hem bir sürü konuğumuz var. Onları da tatlı tatlı belki alırız. Bir düşünelim bunu. Öpüyoruz sizi. De çekmek istiyoruz. Seçimini yaplar geliyor ama kendimize böyle güzel bir couple bulup bomba gibi bir bölüm yapmak istiyoruz.
İyi bir challenge lazım bize.
Evet, tek başımıza çekmek istemiyoruz. İyi bir couple istiyoruz yanımıza. O yüzden bekletiyoruz ama gelecek. Öpüyoruz sizi.
Abone oldun mu güzel.
Ay, biraz fazla yakınsınız beyefendi.
Abone ol.
Nereye ayol?
Let's go.
Kız nereye?
Buraya aşkım bak.
Değişik familya böyle bir yer değil. Güvenli, korunaklı ve nereye gidiyorsunuz Onat Bey?
Video bitti.
Abone olmasını istiyorum.
Pardon.
Abone olalım. Böyle kalsam ya 3 gün.
<laughs>
Kapat!